Cacık tarifi. Bahar ve yaz aylarında en sevdiğimiz mezelerden bir tanesi cacık. Hem pratik, hem doyurucu, hem serinletici. İşte nefis cacık tarifi. Malzemeler: iki üç adet orta boy salatalık, iki su bardağı yoğurt, iki diş sarımsak, yarım tatlı kaşığı tuz, kuru veya taze nane, bir çay kaşığı zeytinyağı, yarım su bardağı su. Yapılışı: Salatalıkları yıkayıp soyun ve derince bir kap içine rendeleyin. Sarımsağı ezin. Yoğurdu, tuzu, sarımsağı ve suyu ilave edip karıştırın. Üzerine zeytinyağını gezdirin. Kuru nane ya da taze nane yaprağıyla süsleyin. Afiyet olsun.